Hakikaten gözü pek bir adam ve doğal liderlik şeyi olan, vasfı olan bir adam. Şimdi bu işin bir tarafı. Cesaret tamam. Yani cismani, görünür cesaret işin bir tarafı. Bu cesaret ikinci bir cesaretle birleştiğinde bana kalırsa işte o altın oran o oluyor hakikaten de. Bu Malcolm X'te şeye tekabül ediyor. Hapishanedeki hayatına tekabül ediyor. Muhtemelen yani işte bizim gelenekte de inziva vardır, değil mi? Kapanmak, düşünmek, tefekkür vardır. İnsan hakikaten kendine doğru uzun bir yolculuğa çıkıyor. Muhtemelen hapis hayatı da böyle bir şey olsa gerek. Elijah Muhammed'in hareketine girdikten sonra hem beyazları eleştiriyor hem bir murakabe halinde Elijah Muhammed'e ve hareketine karşı. Nitekim çok geçmeden o kadar saf, temiz, tertemiz sorularla ve o kadar saf niyetle yürüyen, ilerleyen bir adam ki Malcolm X, Elijah Muhammed'in bir takım yolsuzluklar ve usulsüzlükler içinde olduğunu öğreniyor ve onu da eleştirmeye başlıyor birdenbire. Sonra işte ihraç ediliyor hareketten, Afrika gezisine çıkıyor. Bildiğiniz mesele. Sonra Hicaz'a gidiyor. Hacı oluyor. Orada çok şaşırıyor tabii. Bir dönüm noktası oluyor. Hicaz'dan Amerika'ya yazdığı mektuplardan birisinde şöyle diyor. Burada diyor mavi gözlü, sarışın insanlar var, siyah insanlar var, esmer insanlar var. Hepsi bir arada ibadet ediyorlar. Bu çok enteresan bir şey diyor. Çok şaşıyor bunu. Şaşırıyor yani gerçekten. Belki duymuştur, belki görmüştür. Görmemesi mümkün mü yani? Zehir gibi zekası var zaten Malcolm X'in. Çok akışkan bir zekası var. Tabii bunu büyük bir safiyetle ortaya koyduğunda muhtemelen hakikat ona daha kolay açılıyor yani. Bunun üzerine düşünmeye başlıyor bu sefer de. Ondan sonra ve hatta notlarından birisinde vardır. Hepiniz bilirsiniz yani. Ben şimdiye kadar siyahla beyazı ancak kahveme şeker atarken görüyordum bir arada demişti mektuplarından birisinde. Çok etkiliyor. Amerika'ya döndükten sonra tabii diyor ki hayır, yani bizim beyazlara karşı mücadelemiz haksızlıklara karşı mücadeleye inkılap etmek zorundadır.
Ve biz siyah beyaz ayrımı yapmadan sadece kötülüğe karşı ve kötü insanlara karşı mücadele etmeliyiz. Siyah beyaz ayrımını ortadan kaldırıyor. Gelen hakikat girmiştir Malcolm X'in kalbinden içeri. Açık kapı bulup girmiştir. Dikkat edelim yani. Orada onu düşünüyor mesela. Sonra görüyor, hemen değiştiriyor halini ve fikrini değiştiriyor. Ve yavaş yavaş dikkat edersiniz bir şey, kaderi ilahi de bir yere geliyor, bir noktaya geliyor ve o noktada maalesef hayatı noktalanıyor.
Amerika'da bir Afrikalı olarak doğmak. Bu ne demek? Amerika'da bir Afrikalı olarak doğmak. Doğal olarak kendi köklerinden, toprağından, nefes alıp verdiği gökyüzünden uzaklaşmış olmak demek. Yani bir kere bu. Neden uzaklaşmış olmak? Yani Afrikalı bir insanın Amerika'da bu kadar toprağından, kökünden koparılarak oraya getirilmiş olması bir kendi hayatını tekamül ettirecek bir niyet, bir çaba, bir irade sonucunda olmuş değil hepinizin bildiği gibi. Mutlak anlamda ucuz iş gücü, hatta hiç karşılıksız neredeyse bir iş gücü olarak Afrikalıların büyük denizleri aşarak Amerika kıtasına getirilmesi hikayesini hepimiz hemen hemen biliyoruz. Afrika'dan milyonlarca insan, insan kaçakçıları tarafından yaşadıkları coğrafyadan çıkarıldılar, çalındılar, zorla, silah zoruyla, şiddet marifetiyle gemilere dolduruldular ve Amerika kıtasına taşındılar. Yine malumunuz olduğu üzere bu esnada yüz binlercesi zaten yolda öldü. Yani yüz binlerce Afrikalı Amerika kıtasına henüz varmadan yolda hayatını kaybetti. Dolayısıyla Afrikalıların Amerika ile kurdukları ilişkinin Amerika'daki varoluş serüvenlerinin altında büyük acılar yatıyor. Aynı acılar aslında malum yine Amerika kıtasındaki yerliler için de söylenebilir. Nihayetinde Batılılar bir takım dini sebeplerle, bir takım coğrafi, sosyal sebeplerle, bir takım politik sebeplerle, artık farklı sebeplerle yeni dünyayı keşfettikten sonra buraya yerleşmeye ve burada bir takım iktidar alanları kurmaya başladılar ve bu iktidar alanlarının karşısında ilk engel olarak gördükleri oranın yerlilerini, ki dünyanın görüp görebileceği muhtemelen en barışsever insanlardı.
Dolayısıyla Malcolm X'i konuşmak demek doğal olarak Amerika'da bir siyah olmayı konuşmak demektir. Amerika'da bir siyah olmak demek, Afrikalı köklerinden koparılıp buraya kölelik yapmak üzere getirilmiş insanları konuşmak demektir. Zaten bu dönemin yaygın tutumlarından bir tanesi siyahlara batılı isimler vererek toplum içindeki entegrasyonunu devam ettirmektir. Fakat Malcolm hayatında bu isim üzerinden iki tane tutum sergilemiştir. Bir tanesini soyadı olarak X kullanmayı tercih etmiştir. Bunun birkaç çağrışımı var. Bir tanesi şu. Köklerinden koparılmış bir siyah olarak onun soyadı yoktur. Oradaki X o anlamda yokluğa işaret eder. Yani Malcolm'ın kim olduğu o anlamda tanımsızdır aslında. Çünkü ailesinin nereden koparıldığı, nasıl geldiği falan çok belli de değil. Yani en nihayetinde bütün Afrikalıların olduğu gibi. Dolayısıyla kimliğinin ilk ifadesi budur. X. İkinci isimle ilgili ikinci şeyi de o Hicaz ziyaretinden sonra, hacca gidip geldikten sonra malum Malik el-Şahbaz diye kendisini tanımlamaya başlar. Bir kimlik sahibi olmuştur artık. Yani Malcolm X artık